İşte Sırp basketbolu her zaman savunmada bir sertliği ön plana çıkaran, savunmayı bir sokak kavgası haline getiren bir basketbol kimliğine büründürdü ve bu sertliği uygulayan, bu sertliği yapan ülkelerde Avrupa basketbolunda, dünya basketbolunda her zaman üst tarafa çıktılar. Şimdi tabii ki savunmanın hücumla birbirinden ayrılmaması gerekir. Basketbolu bir bütün olarak görmek gerekir ama basketbolun bir gerçeği de basketbolda ritmini bulan takım, maçı kontrol eden takım her zaman o maçı istediği şekilde yönlendirebilen takımdır. Bu da hücumda hepimizin bildiği, herkesin işte birbirine anlattığı bir hikaye vardır. Yani her gece, her akşam istediğin gibi sokamazsın. Bu her şutun girmeyebilir, turnike kaçırabilirsin. Burada bunlar insanın ritmiyle, maç içindeki psikolojisiyle de alakadar bir şey. Ama herkesin her gün iyi savunma yapmamak için bir mazereti olmaması gerekir. Bu da bir mantalitedir. Bizim oyunculuk dönemimizden de gelen, ondan sonra Aydın abiyle başlayan, ben burada Aydın abi için de bu savunma anlamında Türk basketbolunda bunun ilk kapısını açan insanlardan biridir Aydın abi. Aydın Öz. O anlamda da bundan sonra basketbolda yabancı sayısının artmasıyla beraber de biraz da bu gelen yabancıların kalitesiyle de orantılı. Herkes daha çok yabancı oyuncusunu seçerken hücumla ilgili ona yaratabileceği farklılıklar, hücumda takımına sağlayacağı avantajları düşünerek bazı şeyler yapmaya başladı. Bu da bence doğru kurulmuş kimyasıyla takımına sadece buraya gelip, çünkü savunmayı hiçbir zaman istatistikte göremez. Bazı şeyler vardır. Yani topu aldırmamak, adamını box etmek, rebound'a sokmamak, göğüs göğüse bu mücadeleyi vermek istatistiklerde gözükmez. Bunlar ancak koçlar anlarlar bunların ne olduğunu, oyuncular anlarlar. Bu anlamda da bunları fazla yapmayan, aldığı zaman işte skor yapabilen, asist yapan, dunk yapan bu tip oyuncular ön plana çıktı. Bence Avrupa'daki bizim rakiplerimiz burada bizden daha seçici davranıp takımla da bütünleşecek bu anlamda oyuncuları seçiyorlar. Bunun en güzel örneği de ben kendi takımımdan vermek gerekirse Keith Simmons'ı gösterebilirim. Yani Keith Simmons baktığımız zaman istatistiklerde Almanya Ligi'nde de ondan önce Kepez'de oynarken de böyle çok fazla ligi sarsacak bu anlamda sayısal anlamda böyle istatistiklerde gözükmeyen ama dikkat ettiğinizde de savunmada baktığınızda da yakından takip ettiğinizde takıma müthiş bir mücadele katan, müthiş bir karakter katan bir oyuncu.
Bir de tabii bunların hepsiyle beraber yabancı oyuncu insanlara ve üst düzeyde özellikle altyapıdan gelen gençlere de savunmayı sadece konuşarak gönülden istekli olacak şey değil. Bunun fundamentalını da verip bunu da çalıştırmak lazım. Biz A takım olarak da ilk oynadığımız 5 maçtan sonra problemimizi ortaya koyduk. Yani bizim zor bir fikstürümüz vardı ve bizim takımca bir karar aldık yani. Bunu hem çalışacağız, hem idmanda buna zaman ayıracağız, hem maçta da bunun için büyük mücadele verme kararı aldık. Bu biraz bizim savunmamızı o anlamda katkı sağladığını düşünüyorum. Yani bu milli takıma da tabii bu süreleri alan, bu rolleri alan bütün bu büyük takımlarda burada daha çok yabancı oyuncuların çok büyük rolü var. Ama işte Türk basketbolunda da bizim tekrardan oturup bu anlamda, savunma anlamında bir daha yapılanmamız lazım. Yani bir Sırp takımının neresine giderseniz gidin Sırbistan'da her takımın yaptığı savunmada bir standart vardır. Yani oralarda bizdeki kadar herkes, her antrenör veya her takım farklı farklı şeyler değiştirmezler. Yani bir topa her zaman baskı vardır kısalar. Hep forvetler top aldırmazlar, uzunlar yaka paça birbirini indirecek şekilde savunma yaparlar. Bizim bu liglerde böyle bir başarı kazanmak istiyorsak hem Türk oyuncularımızı böyle yetiştirmemiz lazım hem de bununla beraber bu tarzda oyuncuları da, yabancı oyuncuları da almamız lazım. Yani burada bir yerden sonra yabancı oyuncular takım kalitesini yükseltiyorlar, aldığınız oyuncular. Ama burada 30 sayı 40 sayı atacak, işte takımı istediği gibi yönlendirecek ve savunmada da sorumluluk almayacak oyuncularla bizim bu kupalarda başarılı olacağımızı düşünmüyorum ben.
Orhuncuğum, araya girebilir miyim? Bu bahsettiğin konuları ve özellikle müdafaa ile ilgili konuları şimdi bir milli takım yardımcı antrenör olarak sezon ortasında, yani şu aralar veya ne bileyim geçtiğimiz bir ay içinde veya önümüzdeki günlerde Tanjevic'le paylaşabiliyor musunuz?
Tabii.
Yani bu tip diyaloglarla bir araya gelebiliyor musunuz veya geliyor musunuz? Veya en azından telefonla bu sorunları konuşup bir tartışma zemini oluşuyor mu? Bunu merak ettim de.
Yani biz tabii ki konuşuyoruz. Biz altyapılarda da bu problemleri ortaya koyup bunlarla ilgili bazı çalışmalar da yapıyoruz ama yani şimdi tabii milli takımlarda bazı şeyleri senin dediğin de çok doğru. Yani Türkiye'de biz bir kere bunu kulüplerde çözmemiz lazım. Yani bütün kulüplerdeki insanların bu sıkıntıyı görüp kendi takımlarında bunu benimseyip bu kararı alması lazım. Yani bizim ülkemizde yani maalesef insanlar bu kadar her konuda, yani burada bizler de hatalı olabilir. Ben başkalarını da suçlama mahiyetinde söylemiyorum ama bu konularda o kadar paylaşımcı değiliz veya bu konularda ilerisi için milli takımlarla ilgili programlar oluşur.